Tarım sektörümüz adına çok heyecanlı ve önemli bir gün yaşıyoruz hep beraber. Tarım sektörünün başındaki kişi, çok değerli bakanımız buradalar. Biz bunu ilimiz adına bir şans olarak görüyoruz, değerlendiriyoruz. İnşallah hayırlı bir toplantı olur, neticeleri de hayırlı olur. Biliyorum siz bizi dinlemeye gelmediniz, Sayın Bakanımızı dinlemeye geldiniz. Dolayısıyla ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Sayın Bakanım, burada bütün sektörlerimizin temsilcileri var. Gıda, hayvancılık ve diğer bütün tamamı burada. Yine örnek çiftçilerimiz var.
Şartlar ne olursa olsun üretmek ve <clears throat> ürettikleriyle sadece kendini değil, ilçesini, ilini değil, ülkesini değil, aynı zamanda ihracat yoluyla bu ürünleri ithal eden, alan ülkelerin insanlarını da doyuran eli öpülesi aziz üreticiler, Kırşehirli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldiğimiz andan itibaren önce valiliğimizde bir briefing aldık. Daha sonra su gibi dünya için olduğu gibi bizim için de kritik önemi haiz bir konuyu geleceğimizin teminatı olan gençlerimizle, sevgili yavrularımızla, okul öğrencilerimizle bir araya geldik. Orada da ilk kez burada bu programı tanıtmış olduk. Bizim bu konuya ilişkin nasıl bir bakış açısına sahip olduğumuz, gençlerimiz üzerinden gerek tarımsal sulamada, gerek sanayide, gerekse de gündelik hayatta kullandığımız suyu ne şekilde verimli kullanabiliriz? Bunlara ilişkin değerlendirmelerimizi sevgili yavrularımızla, gençlerimizle paylaştık. Güzel bir etkinlik oldu. Orada biraz program sarktı. Onun için hakkınızı helal edin. Ama şunu açık yüreklilikle söylemeliyim. Şu anda muhteşem bir kalabalık, muhteşem bir birbirinden kıymetli ilgiyle dinlemeye ve dinlediklerinden sonra da bildiklerini bizimle paylaşmaya hazır bir Kırşehirli dostlar görüyorum. Bundan dolayı da size olan teşekkürlerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sevgili hemşehrilerim, sevgili Kırşehirliler, tabii ki Kırşehir herhangi bir şehir değil. Kırşehir bizim tarımsal üretimimizde hem bitkisel üretim tarafında hem hayvansal üretim tarafında bizim için çok değer ifade eden, kıymet ifade eden bir ilimiz. Biz illerimizi nüfuslarına göre değil, nüfuzlarına göre değerlendiriyoruz. İlimizin nüfusunun o olduğu, bu olduğu değil. Bu şehir üreten bir şehir. Özellikle de tarımsal anlamda üreten bir şehir ve bu biraz önceki ürettiklerini de tüm dünyaya da yine pazarlayabilen, bunu bir şekilde yurt dışına da gönderebilen bir şehrimiz. Ama her şeyden önce kendisi için üretiyor, ülkemiz için üretiyor. Biz göreve geldiğimiz günden itibaren değerli kardeşlerim, bu biraz da biz bir şey yapıyoruz, bizim yaptıklarımız acaba sahada nasıl gözüküyor sorusuna hem cevap aramak hem de sahanın görüşlerini almak adına bu zamana kadar 46 sektör toplantısı gerçekleştirdik. Aynen bu formatta olduğu gibi ve bu toplantılardan 46'sını bu zamana kadar gerçekleştirdik. Bugün 47.sini gerçekleştiriyoruz. Bundan çok istifade ettiğimizi, çok yararlandığımızı ve çok değerli, anlamlı bulduğumuzu belirtmek istiyorum. Tabii tarım sektörünü bazen biraz geri planlara itenler veya bu sektörün ürettiklerini görmezden gelenler oluyor. O da başta siz değerli üreticiler olmak üzere hepimize de çok büyük bir haksızlık oluyor.